Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel tünü paylaşacağım. Örmeye devam ediyoruz ve şu kol kesimini anlatacağım Allah izin verirse. Kol oyuntusunu, ön kol oyuntusunu anlatacağım. Şimdi ilk evvela 4 keseceğim arkadaşlar. İlk başta 1, 2, 3, 4 ilmek keseceğim. 1, 2, 3, 4 tane ilmeği kestik. Örmeye devam ediyoruz. Tekrar örüp geleceğim, arkadan da öreceğim. Ve 3 keseceğim. 4, 3, 2, 1 diye kesmemizi tamamlayacağız. Şu an tekrar ön yüzdeyiz. 3 tane daha keseceğim. 1, 2, 3. Ve kalan ilmelerimi örmeye devam edeceğim. Evet, şimdi de 2 tane keseceğim. 4 kestim, 3 kestim. Şimdi 2 kesiyorum. Evet, şu şekilde oldu. Ve ilmelerimi örmeye devam ediyorum. Şu anda 4, 3, 2, 1 keseceğim şimdi de. 1 kesiyorum. Bu biri 3 defa tekrarlayacağım. 4, 3, 2, 1, 1 diye çıkacağız arkadaşlar.
Şimdiye kadar 4, ilk etapta 4 kestik. 3, 2, 1, 1 kestik ve modelimiz şurada yarım kaldı arkadaşlar. Bu modelimizi tekrar bir tane daha kesiyorum ve örmeye devam ediyorum. Şu kenardan artma işlemini durduruyorum, bırakıyorum artma işlemini. Diğer şu motifimizin artması devam edecek. Bunun artması buradan bitiyor, düz olarak çıkacak. Bir tane kesim daha yapacağım. Ön olduğu için ön biraz daha fazla oyulur. 3 ilmek ben fazla oyuntu yapıyorum. 3 ilmek fazla kesiyorum arkaya göre. 3 ilmek arkadan eksik kesiyorum. Ne kadar kesiyorum? 4 3 2 1 diye kesiyorum. Arkadan. Arka oyuntum biraz daha az olsun koltuk diye. Ama önde ise daha fazla kesiyorum. Üçleri, birleri 3 4 defa kesiyorum. Ve o zaman daha muntazam, daha güzel duruyor. Kasma olayı olmuyor. Koltuk rahat oluyor. Rahat giyilip çıkartılıyor. Arkadan ise şu şekilde şuradaki şu düzümüz sabit gidecek ve oyuntumuz da bu şekilde oldu. Ben bir tane daha keseceğim şurayı ve buradaki şu düzümüz hariç 2, 4, 5 tane kalmıştı. 4 olarak devam edecek. Arkadan ise şu şekilde ters örgü olarak ters olarak örüyoruz. Arkadan örme işlemini tamamladım. Bir tane daha kesiyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 ve 4. Şu modelimizden 4 tane ilmeğimiz kaldı. Burası bu şekilde gidecek. Bu 4 ilmeden sonra şu ilmeden sonra artmaya devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan arttırdığımızı şu orta kısımdan şu şekilde üçünü bir ederek kesiyorum. Bu sol taraftakini şu düzün kenarından soldan arttırıyorum. Sağ taraftaki ilmeği buradan sağ taraftan arttırıyorum. Ortada kesiyorum, kenarlardan arttırıyorum.
Bir tane daha arttım. Şu düz ilmeğimizi örüp tekrar artıyorum. Burada 6 tane ilmeğimiz var. 2, 4, 5 ve 6. Ortada 1, 2, 3 tane ilmeğimiz var. Arkadan bu 3 ilmeği bir edip kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane artma yapıyorum. Düzüm örüp kenar ilmeğimi de örüp arkadan örüp geleceğim. Bundan sonra kesme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Oyuntumuzu yaptık. Bakın çok güzel bir oyuntu elde ettik. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.